Emre Demir'in hayatı transfer haberleri sonrasında merak edilmeye başladı. Kayserispor formasını giyen genç oyuncu, bir süredir Paris Saint-Germain ve Barcelona takımları tarafından yakından takip ediliyordu. Menajeri transferinin gerçekleştiğini açıkladı. Bu açıklama sonrasında Emre Demir'in kariyeri ve hayatı ile ilgili detaylar merak edilmeye başladı. Peki Emre Demir kimdir, kaç yaşında, nereli? Emre Demir hangi takıma transfer oldu? İşte o isim hakkında bazı bilgiler. Emre Demir, genç yaşında gösterdiği performans ile büyük kulüplerin ilgisini çekti. Kayserispor tarafından altyapıda yetiştirilen Emre Demir'e yurt dışından teklifler geldi. Transfer haberlerinin ardından kariyeri ve hayatı ile dikkat çekmeye başladı. Türk futbol tarihine geçecek önemli bir transfere imza atan Emre Demir, Katalan devi tarafından Barcelona'da bir Mersinli anonsuyla tanıtıldı. Emre iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda Barcelona'da olacak. Barça'nın meşhur akademisi La Masia'da vücut ölçülerinden futbol tekniğine kadar tüm detaylarıyla incelenen yetenekli yıldız farklı mevkilerde oynatıldı. Orta saha haricinde sağ bek, sağ kanat, sol kanat, stoper ve forvet olarak denenen Emre, futbol zekası ve pas yeteneği nedeniyle orta saha olarak kayıt edildi. FIFA'nın on sekiz yaş altına uyguladığı uluslararası transfer yasağı nedeniyle şu anda alınamadı ancak anlaşma sağlandı. Katalan kulübü, genç oyuncunun Kayserispor'da sezon sonuna kadar devam etmesini istedi. Barcelona tıpkı kendi oyuncusu gibi Emre Demir'in gelişimini burada izleyecek. Emre Demir'in verileri, lig kayıtları ve performansı sürekli Barcelona'ya aktarılacak. iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşme imzalanan ve sözleşmesine dört yüz milyon euroluk serbest kalma bedeli koyulan Emre Demir önce Barcelona B'ye katılacak, ardından A takımla idmanlara çıkarılacak.